Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevadul kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma min dabbetin fil ardı illa alallahi rizkuha ve ya'lemu müstakarraha ve müstevda'aha kullun fi kitabin mübin. Sadakallahul azim. Ve kâle, ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Leysel gına an kesretil aradi velakinnel gına gınen nefsi. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Değerli kardeşlerim, Allah-u Teala biz insanı en güzel şekilde yaratmış, öyle buyuruyor yüce kelamında. Biz insanı en güzel biçimde yaratmışızdır. İnsanı en güzel şekilde Rabbimiz yaratmış ama yaratmakla kalmamış. Allah-u Teala insana bir değer vermiş, insana bir kıymet vermiş, yeryüzünün halifesi kılmış, insanoğluna akıl vermiş, düşünme, konuşma, iyiyi kötüden ayırt edebilme gibi güzel hasletler vermiştir Rabbimiz biz insanlara. Ve insanı adeta imtihan salonu olan dünyada imtihana tabi tutmaktadır. Ayet-i kerimede ifade edildiği üzere insan bu dünyada iyiyi yapıp yapmadığıyla sınanmakta, denenmekte. Hanginizin davranışça daha iyi olduğunu deneyerek göstermek için ölümü ve hayatı yaratan O'dur. O güçlüdür, çok bağışlayıcıdır. Demek ki insanlar davranış bakımından bu dünya hayatında sınanmakta, denenmekte. İnsana düşen de davranış bakımından daha iyi olma ve gayretidir. Böyle bir çaba içerisinde olmaktır insana düşen. İnsanın değerli kardeşlerim iyiye yönelme potansiyeli var. Yani adeta melekleri geçme potansiyeli var. Ama şeytana pabucunu ters giydirme olasılığı da var. İnsanın böyle bir yapısı var. Şeytan ve nefis insanı başıboş bırakmaz. Ama insan da boş durmamalı. Aklını kullanarak Kur'an'a ve Peygamber Efendimizin rehberliğinde e, hayatı yaşamaya çalışarak nefsiyle mücadele etmeli. Kötü özelliklerini törpülemeli, kötü özelliklerini iyiye tebdil etme gayreti içerisinde olmalı. Etmeli ki, bu şekilde yapmalı ki yaşadığı bu dünya hayatında mutlu olabilsin, mutluluğu elde edebilsin. Zaten dinimizin amaçlarından birisi de insanoğluna bu dünyada ve ahirette mutluluğu sağlamak. Kıymetli kardeşlerim, Dünya ve ahiret mutluluğunu temin etmenin pek çok yolları var. Bunlardan birisi de zenginliktir. Evet, zenginlik, yanlış duymadınız. Peygamber Efendimiz bunu bize gösteriyor. Yani zenginlik nedir dediğimde sorsam sizlere acaba ne derdiniz? Zenginlik kişinin çok parası olmasıdır mı derdiniz? Yoksa birkaç dairesinin olması, değerli arazisinin, tarlasının, malının, mülkünün, arabasının, son model arabasının olmasıdır mı derdiniz? Yani çeşitli şeyler diyebiliriz. Ama bakınız, Peygamber Efendimizin ölçüsü, Peygamber Efendimizin sözü şu. Peygamber Efendimiz'den bunun cevabını alalım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Gerçek zenginlik mal çokluğu değil, gönül tokluğudur, gönül zenginliğidir buyuruyor Peygamber Efendimiz. Demek ki asıl zenginlik gönül tokluğudur. Yani kanaat en büyük zenginliktir. Fakat zenginlik deyince bizim aklımıza mal, mülk, servet sahibi olmak geliyor. Bunlar zenginliğin maddi yönüdür, görünen yönüdür. Ama asıl zenginlik bunlardan mı ibarettir? Elbette bunlardan ibaret değildir. Bir başka yönü daha vardır zenginliğin. Yani başka bir ifadeyle zenginlik kasa, kese ile başlayıp orada biten bir mesele değildir değerli kardeşlerim. Dinin ve Peygamber Efendimizin ölçüsüne göre asıl zenginlik mal çokluğu değil, gönül zenginliğidir, kanaattir. Ve kanaat sahibi olan kişi de bu dünyada mutlu olur Allah'ın izniyle. Kanaat değerli kardeşlerim, kişinin helalinden kazanıp kazandığı ile geçinip eline geçene razı olması, kendisinin ve sorumluluğu altında bulunanların ihtiyaçlarını asgari ölçüde karşılayabileceği maddi imkanlarla geçinip başkalarının elindekilerine göz dikmemek demektir. Aşırı kazanma hırsından kurtulması demektir. Yani insanda hırs var mıdır değerli kardeşlerim? Vardır. Tamah, açgözlülük var mıdır? Vardır. Peygamber Efendimiz öyle buyurmuyor mu? İnsanoğlunun bir vadi dolusu altını olsa bir vadi daha ister. Hazlara düşkünlük var mıdır insanoğlunda? Vardır. Tuğli emel var mıdır? Elbette vardır. İşte bu olumsuz özellikleri, bu olumsuz davranışları insan kendisinden uzaklaştıracak, bu kötü huyları törpüleyecek, kanaat erdemini kendine süs olarak takınacak ve sonucunda da bu dünya hayatında ve ahirette mutlu olabilecek değerli kardeşlerim. Kur'an-ı Kerim'de birçok ayette kanaatkarlığın önemi üzerinde durulmuş, dünya ve mala karşı aşırı düşkünlük yerilmiştir. Peygamber Efendimiz de mübarek sözlerinde, hadis-i şeriflerinde kanaatkarlığı övmüştür. Kanaatkarlığı bir iffet, tok gözlülük ve gönül zenginliği olarak değerlendirmiştir Peygamber Efendimiz. Kıymetli kardeşlerim, İnsanlar adeta madenler gibidir. Yani çeşit çeşittir, çeşit çeşittir, farklı farklıdır. Kiminin hem malı çoktur hem gönlü toktur. Ama kiminin de malı çoktur fakat gözü açtır. Gözüne hırs bürümüştür. Sınırsız bir mal hırsı içerisindedir. Nereden olursa olsun, nasıl olursa olsun kazanmaktan başka, mal sahibi olmaktan başka bir derdi yoktur. Böylesi kimseler mal zengini olsalar da gönül fakiridirler, hırsın mahkumudurlar. Kimilerinin de değerli kardeşlerim malı yoktur ama gönlü toktur. Kimsenin malında, mülkünde gözü yoktur. Eline geçenle geçinir, daha fazlasını kazanmaya çalışır ama asla rızasızlık göstermez, şükürsüzlük göstermez. Başkalarının kazancına haset etmez, göz dikmez. Gönül tokluğu, gönül zenginliği, kanaatkar olmak Allah'ın kendisi için verdiği rızka razı olmak temeline dayanır. Bu da en büyük zenginliktir, en büyük izzettir, en büyük mutluluktur bu dünyada. Çünkü bunun sonucu Allah'ın taksimine ve Allah'ın emirlerine teslim olmak vardır. Allah'ın takdirinin kendisi için daha hayırlı olduğunu kabullenmek vardır. Bu sebeple gönlü tok olan insan Allah'tan başka hiç kimseden istemez, kimseye el açmaz. Elde ettiğiyle yetinmemek ise, yani kanaatkarlığın tam zıttı olan elde et, ettiğiyle yetinmemek ise e, neye sahip olursa olsun insanı sınırsız bir hırsa, sonu gelmez bir tatminsizliğe sevk eder. Gönül tokluğu ise duygu ve uygulama olarak kendi kendine yetmek, kimsenin hakkına tecavüz etmemek demektir. Maddi beklentilerin esiri olmamak için gönül tokluğu olması gerekir kişide. Kıymetli kardeşlerim, gönül tokluğunu, kanaat erdemini kazanabilmek için zihni ve ahlaki bazı değişimlerden geçmesi gerekiyor insanın. Gazali bunları şu şekilde bize sıralıyor. Harcamaları olabildiğince kısarak zorunlu ihtiyaçları karşılamakla yetinmek, Allah'ın her canlının rızkını tekeffül ettiği yönündeki vaadine güvenerek gelecekle ilgili kaygı taşımamak, bu şekilde hayatını yaşamak, asıl zenginliğin kanaatkarlıkta olduğuna, hırs ve tamahkarlığın kişiyi zillete düşüreceğine inanmak, zenginliğin bir şeref ölçüsü olmadığını bilmek, fazla malın çeşitli risk ve gailelerinin olacağını düşünmek. Bununla birlikte kanaatkarlık mutlaka yoksulluk anlamına gelmez. Bu önemli değerli kardeşlerim. Kanaat sahiplerinin zengin olmaları da mümkün.
Bu durumda olanların cömertlik göstererek imkanlarını başkalarıyla paylaşmaları gerekiyor. Zira cömertlik peygamberlerin özelliklerindendir. Peygamber Efendimiz de en cömert kişilerdendi. Peygamber Efendimiz de bizim örneğimiz olduğuna göre bu gibi kişilerin cömert olması da gerekiyor. Değerli kardeşlerim, günümüzde birçok ailede pek çok sıkıntılar var. Ee, pek çok üzüntü var. Bu aile içi ve e, aile dışı pek çok huzursuzlukların, problemlerin kaynaklarından birisi de kanaat duygusunun bulunmaması insanlarda. Kanaatsizlik insanları kıskançlığa sevk eder, hasede, kine, düşmanlığa sevk eder, hırs ve açgözlülük gibi şahsiyet bozukluklarına kişiyi sevk edebilir. Çeşitli ruhsal hastalıklara insanı, kişiyi düçar kılabilir. Bunlara, bunalımlara insanı sürükleyebilir. Kanaat duygusu bu yönüyle bir ilaçtır işte. Sinir hastalıklarını önleyen, geçimsizliği, düşmanlığı gideren, toplum düzenini sağlayan önemli bir erdemdir kanaatkar olmak. Yani herkes kendi imkanları neyse ona kanaat ederek mutlu olabilmeli bu dünyada. Bunun yolunu aramalı. Yoksa başkalarında şu var, bende neden yok? Yahut arkadaşlarımdan benim neyim eksik? Onlardaki mevcutlar ne pahasına olursa olsun bende de olmalı. İlla bende de olacak anlayışı insanı e, hüsrana sürükler bu dünyada, kötü işler yaptırabilir. Bu fikirlerin e, bu fikirler nefsin ve şeytanın ürünüdür. Bunun bilincinde olmamız gerekiyor. İnanan kişi ilahi kurallar vesilesiyle nefsini ve isteklerini kontrol altına alabilen kişidir. Var olanlara kanaat eder ve gözünü daha yükseklere dikmez. Hazreti Peygamber'in şu tavsiyesine kulak verir. Nedir o? Hayat şartları sizinkinden daha kötü olanlara bakın diyor Peygamber Efendimiz. Sizden daha iyi olanlara bakmayın. Bu Allah'ın üzerinizdeki nimetini hor görmemeniz adına daha uygun bir davranıştır diyor Peygamber Efendimiz. Değerli kardeşlerim, kanaatla ilgili özlü sözler de söylenmiştir. O özlü sözlerden bazıları da şunlardır. Kanaat kalptedir. Kalbi zengin olanın eli de zengin olur. Kalbi yoksul olanın mal zenginliği kendisine fayda sağlamaz. Kanaat tükenmeyen bir hazinedir. Yeryüzünde bütün ızdıraplar aza kanaat etmemekten doğar. Kanaatten hiç kimse ölmedi. Hırsla da hiç kimse padişah olmadı.
Kime yeteri kadar az gelirse ona hiçbir şey yetmez. Dünya elimizde olmalı ama gönlümüze girmemeli denmiş. Yani burada Mevlana'nın e, gemi metaforunu da, e, gemi teşbihini de hatırlamamız yerinde olur. E, Mevlana diyor ki e, mal mülk sevgisi, dünya sevgisi kalbe girmemeli. Kalbe girerse insanı batırır. Geminin yüzmesi için suya ihtiyaç vardır. E, ama su geminin içine girerse o gemiyi batırır. Mevlana diyor ki işte dünya sevgisi, mal mülk sevgisi e, insan kalbine girmemeli. E, nasıl gemi suda yüzmek için suya ihtiyaç duyuyorsa, su geminin içine girdiğinde gemiyi batırıyorsa, insan da elbette e, mal mülk ihtiyacı var. Mala mülke sahip olacak ama kanaat sahibi olmasını bilecek. O mal mülk sevgisi e, insanın kalbine girmeyecek. Kalbine girerse o zaman insanı batırır, insanı helake sürükler. Netice itibariyle kanaatkar olmak değerli kardeşlerim, az çalışmak, yokluk içinde yaşamak, mevcutla yetinmek demek değildir. Yani elimizden gelen gayreti göstereceğiz, çalışacağız, çabalayacağız. Elimizden gelen gayreti gösterdikten sonra ele geçin, geçenle yetinmektir. Kanaat budur. Ele geçinle, geçenle yetinmek. Gücünün yettiği ölçüde çalışıp kazanmak ise Müslümanın görevidir. Rabbimizin de emridir. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz buyuruyor. İnsan için ancak çalıştığı vardır. Ee, yani çalışacağız. Ee, çalıştığımızı elde edeceğiz. Necm suresinde Rabbimiz böyle buyuruyor. Çalışmanın sonunda da elde ettiklerini nasibi ve rızkı olarak görmeli insanoğlu. Kazancını azımsamamalı. Başkasının kazancına göz dikmemeli. Daha çok kazanacağım diye yanlış işlere asla bulaşmamalıdır. Bu önemli. Bu dünyadaki mutluluk sebeplerinden birinin de kanaatkarlık olduğunu, gönül zenginliği olduğunu, gözü tok olduğunu asla unutmamamız gerekiyor değerli kardeşlerim. Kanaatkar olursak, gönlümüz zengin olursa, gözümüz tok olursa bu dünyada da ahirette de mutlu olanlardan oluruz Allah'ın izniyle. Değerli kardeşlerim, mübarek Ramazan günlerindeyiz ee, ve zor günlerden geçiyoruz. Bir salgın tehlikesi var. Rabbim bizlere kolaylıklar ihsan eylesin. Ee, salgından bir an önce bizleri kurtarsın ve artık normal hayatımıza bizleri Rabbim döndürsün. Tabii bu da bizim gayretlerimizle olacak. Yani yetkililerin açıkladığı tedbirlere uyarak olacak. Elimizden geldiğince e, Mecburi ihtiyaçlarımız yoksa dışarıya çıkmayacağız. Evimizde kalacağız. Hem kendimizi koruyacağız hem de çevremizdeki insanları, kardeşimizi, eşimizi, dostumuzu, komşularımızı koruyacağız. Rabbim inşallah bir an önce normal hayatımıza dönmeyi bize nasip eylesin. Hasta kullarına şifalar ihsan eylesin. Dertli kullarına devalar ihsan eylesin. Borçlu kullarına edalar ihsan eylesin. Bu salgın dolayısıyla ve çeşitli nedenlerle vefat eden kardeşlerimize de Rabbim rahmet eylesin. E, bu dünyada da ahirette de bize güzellikler lütfeylesin. Bu dünyada da ahirette de bize iyilikler lütfeylesin. El Fatiha.